Merhaba sevgili akrepler. Bazı ailevi meseleler zamanınızın büyük bölümünü evle ilgili konulara ayırmanızı sağlayabilir. Zamanınızı ailenize ayırmak sizin seçiminiz de olabilir. Sorunların gelip geçici olduğunu unutmayın ve aile ilişkilerine özen gösterin. Bugün 6 Ekim 2015 Salı, Mars günündeyiz. Yengeç burcundaki ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Ay 11.32'den sonra Aslan burcuna geçecek. Sabah saatlerinde hassas ve kırılgan enerjilerle iç dünyamıza yönelebiliriz. Terazi burcundaki güneş bugün Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Önemli değişim ve dönüşümler için daha güçlü ve kararlı hissedebiliriz. Aslan burcundaki ay öğle saatlerinde Terazi burcundaki Merkür ve Yay burcundaki Satürn'e olumlu açı yapacak. Gelecek hedeflerimiz ve kariyerimizle ilgili konularda özgüvenli ve cesur adımlar atabiliriz. Önemli haberler almamız, otorite pozisyonundaki kişilerle görüşmemiz mümkün. Yarım kalmış, tamamlanması gereken konularla da ilgilenebilir, düzenlemeler yapabiliriz.